Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice City polis devriyesinin ikinci bölümünü çekeceğiz. Dün birinci bölümüydü, bugün de ikinci bölümü. Şimdi videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olup ve bildirimleri açıp bana destek çıkmayı unutmayın. Uzatmadan şimdi başlıyoruz. Like at, kanala abone ol, bildirimleri aç ve bana destek çık. Hadi şimdi başlıyoruz. Şöyle bekleyelim kırmızıda. Pis yapanları ihbar gelirse yakalayacağız. Hepsini. Ha, ilk ihbar geldi. Ya bakma, anlayamadı. Şu pisli. Bak olması lazım büyük ihtimalle.
This is a notice from the chief. All overtime payments have been canceled. Have a great day.
Çek sağ.
Over.
Mavi araç. Lacivert araç çek sağ. Lacivert araç çek sağ çek.
We got an incident at the mall. Backup requested. Backup requested.
Çek sağ. Ya şimdi çek sağ.
Get out of the way.
Ben seni copla alayım. Evet, ilk ihbarı tamamladık. İki kişi market soydu, banka soydu, onları aldık. Şimdi videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha, yine ihbar geldi, gidelim. İhbar geldi, aç yolu polis. Aç yolu, aç aç aç. Kırmızı araç çek sağa. Kırmızı. Kırmızılı çek sağa.
We have a stolen squad car.
Gel buraya. İn araçtan, in in in.
Oh, what's the matter, baby? Gonna cry?
Bana silah çekiyorlar lan. Evet, ilk ihbarı da tamamladık. İkinci ihbarı da tamamladık. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İhbar geldi. Geldi bile.
We got real problems in the beach. Message from the captain. Time is up. We need more arrests. Just bag anyone.
Evet, geldik arkadaşlar.
You back to jump.
Çek, kamyoncu çek sağ. İn araçtan in in in.
You'll pay for this. You're an ugly bitch. I'll do you any.
Silah ne lan? Dur sen. Evet, bunu da tutukladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bir tane daha ihbar geldi.
We got a breakdancer with a broken back somewhere in downtown. More info.
Tamam, şuradaymış. İhbar. Şuradan ilerleyeceğiz. Açıyorlar.
We got a fat woman stuck in an elevator and I'm checking it out.
Ha, gördük onu suçluyu arkadaşlar, onu gördük. Motor, kırmızı motorcu çek sağa. Kırmızı motor çek sağa. Kırmızı motosiklet çek sağa. Kırmızı motorlu. Motorlu çek sağa. Motorcu.
This is radio control. We got problems downtown. Backup requested.
Bak ateş edeceğim.
Over.
Kaldır elleri, kaldır. Evet arkadaşlar, bunu da yakaladık.
See me or something?
Ya önüme atlamayın, gel buraya gel. Ben de senin motoruna çarptım.
Ne çarpıyorsun lan arabama? Gördünüz mü? Maganda gibi gidiyor öyle, anlamadım. Evet arkadaşlar, ihbar geldi, ona da gidelim. Şimdi. Neredeymiş o ihbar? Havaalanının terminalindeymiş. Hemen gidelim arkadaşlar havaalanının terminaline. Şuradan içeri giriyoruz. Motorcu çek sağa. Evet arkadaşlar, bunu da yakaladık. Evet arkadaşlar, ihbar geldi yine havaalanı terminaline. Şimdi buradan çıkalım dedik ama havaalanı terminalinden geliyor ihbar. Yok yok, havaalanının uçak bölgesinden geliyor. Ben niye terminal diyorsam artık. Ya da terminal de olabilir burası.
Services attended immediately. Over.
Çek sağa! Rupo çek sağa, Rupo! Gri kamyonet çek sağa.
You understand what this is?
Evet arkadaşlar, bunu da yakaladık. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane daha ihbar var. Aç yolu, aç aç aç. Oğlum bak, bu köprüden gidiyor lan. Oraya çıkışta yok ki. Köprü değil. Bu köprüyü tercih etti. Franka kaçıyormuş. Hemen yakalayalım onu. Birinci adaya kaçıyormuş. Frank Island'a yani. Frank adasına kaçıyor. Hemen yakalayalım. Bunu. Oraya gidiş nereden anlayamadım. Her yerde viraj var. Sağa viraj var her yerde, anlayamadım ben. Bu Vice City trafiği böyle herhalde. Ben, ben videoyu durdurayım o zaman. Evet arkadaşlar, suçluyu bulduk. Ateş edeceğiz şimdi. Çek sağa. Mavi bir çek sağa. İn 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 in. Ya Tommy niye arabaya biniyorsun?
Can you tell me where my boy has gone?
Evet arkadaşlar, bir tane daha ihbar alıp sonra videoyu bitireceğiz. Evet, bir tane daha ihbar aldık. Şimdi videoyu da bitireceğiz.
Ya da vazgeçtim, hemen videoyu bitirelim.
Too young for me, mi querido.
Evet arkadaşlar, bugün videoyu bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açıp bana destek çıkmayı unutmayın.
Just had pastelitos and coffee.
Şimdi bir tane diyeceğim bir şey var. Bu serinin üçüncü bölümüne gelmesini istiyorsanız videoya like at, kanalıma abone ol.
You not see me?
Bildirimleri aç, bana destek çık. Şimdi de şöyle bir şey var. Bana destek çıkınca yorum atın, like atın, abone olun, bunları hepsini yapın.
Somebody's bound to know me.
Şimdi videoyu kapatacağım birazdan.
Get away from me right now!
Ama ama çok sıra olduğu için kapatamadım. Ben on dakika çekiyorum videoyu. Şimdi hadi görüşürüz. Hadi bay bay.